Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Uzun süredir birlikte olan ünlü çift Serkan Çayoğlu ve Özgecan Gürel çifti yakın zamanlarda evlenmişlerdi. Ünlü çift Alem dergisinin kapak yüzü oldular ve yeni fotoğraflar çıkmakta devam ediyor. Biz de size bu fotoğrafları sunuyoruz. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.